Estaizu billah ve kûnû ma'as sâdıkîn. Sadakallahul azîm. Allah Teala Kelam-ı Kadim'de, Kitab-ı Mübin'de biz müminlere, Müslümanlara nice konularda emirleri vardır. Allah Teala müminlerden muhtelif muhtelif şeyleri istemektedir, emir etmektedir. Bizlere yol göstermektedir. Hem dünya hem de ahiret saadetine kavuşabilmemiz için, gönül rahatlığına varabilmemiz için Allah Teala bizlere yol göstermektedir. Okuduğum ayeti celilede ise Rabbimiz tekrar bize emrediyor. Topluluk olarak, çoğul olarak Rabbimiz Azze ve Celle ve kûnû olunuz diyor Allah Azze ve Celle. Olunuz. Me'as sadıkîn, sadıklarla beraber olunuz buyuruyor. Beraberliğiniz onlarla olsun ki batıla düşmeyesiniz, küfre düşmeyesiniz, fıska düşmeyesiniz diyor. Zahiri beraberlik var, manevi beraberlik vardır. Allah Azze ve Celle bu ayette hepimize sadıklarla beraber olmamızı, onlara tabi olmamızı, onların meclisinde bulunmamızı emrediyor. Sadıklar Allah'tan korkarlar. Alimler Allah'tan korkarlar. Menhiyata yani günahlara düşmekten Allahu Teala'ya karşı haya ederler. Onlarla beraber olursak o güzellikler, o güzel kokular bizlere de sirayet eder. Demek ki bu dari dünyada dostlar Allah sadıklarla, alimlerle, ilim ehliyle, tasavvuf ehliyle, takva ehliyle beraber olmamızı emrediyor. Eğer biz onlarla beraber olursak Allah'ın izniyle o zaman şeytanın, nefsin desislerinden kurtulma yolunu öğreneceğiz kardeşlerim. Çünkü Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam alimleri ümmeti için ışıka benzetmiş dostlar. Adeta ümmet bir karanlığın içindeyken ışıkı yaktığımızda o karanlıklar dağılır ya, işte bu ümmeti karanlıktan kurtaracak, Kur'an'ın, İslam'ın nuruna erişmelerine vesile olacak yine alimler, salihlerdir. İyilerle beraber olursak bizler Kötülerin şerrinden emin oluruz dostlar. Allah Teala Azze ve Celle bu sadıkları Kur'an-ı Kerim'de bizlere takdim ediyor, bizlere beyan ediyor. Sadıkların kim olduğunu, ilim ehlinin, takva ehlinin kimler olduğunu bildiriyor. Onlarla beraber olmamızı, bizi onlara yönlendiriyor dostlar. Biz değerli kardeşlerim salihlerle olduğumuzda, evliyaların, ilim ehlinin, takva ehlinin meclisinde bulunduğumuzda şekten ve şüpheden Allah ve Resulullah'ın hakkında, cennet ve cehennem hakkında, kıyamet hakkında bütün şüphelerden kurtulmuş olacağız Allah'ın izniyle. Bu vesileyle kardeşlerim, gün geçtikçe ilim ehli bu dari dünyadan irtihal ediyor gidiyorlar. Yıllar öncesinde Allah makamlarını âli eylesin. Ne saadatlar geldiler gittiler. Değil mi? Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri, Mevlana Halid Hazretleri, İmam-ı Rabbani Hazretleri, Gavs-i Kasrevi Hazretleri. İşte Gavs'umuzun bir halifesi vardı, Seyyid Molla İbrahim Rahimahullah, Abdülmetin Balkanoğlu değil mi? Rahimahullah. Seyyid Molla Gıyas Rahimahullah, Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu. İstanbul'da hepimiz biliriz, tanırız o tasavvuf ehlini. Bu ümmete neler yaptıklarını, ne güzel hizmet ettiklerini hepimiz görüyoruz kardeşlerim. Gavs-ı Sani Hazretleri Kadesallahu sirrahul aliye vefat ettiler, dari dünyadan irtihal ettiler. Şimdi de bugün de Hasan Efendi Hazretleri Allah Azze ve Celle rahmetiyle, keremiyle makamlarını âli eylesin. Dari dünyadan irtihal edip gittiler kardeşlerim. Bu ümmete o kadar faydaları olmuştur ki zaten sarhoşlar, içkiciler, kumarcılar bunları pek anlamazlar. Ancak Allah hidayet verdikleri hariç. Polisin, amirin, efendim zabıtanın kimi deseniz deyin. Hiç kimsenin bazı insanları tedavi etmediği, cezaevlerine girilip de yıllarca kalıp da çıktıklarında aynı şeyleri yaptıklarını hepimiz bilmekteyiz. Ama Allah'ın keremiyle, lütfuyla, bu saadat-ı kiramın himmetiyle, Evliyaullah'ın himmetiyle nice insanlar içkiden kurtuluyor. Şaraptan kurtuluyorlar, hırsızlıktan kurtuluyorlar. Katil olan insanlar bile gelip bu saadatların yanında, Evliyaullah'ın meclisinde Allahu Teala'ya karşı pişman oluyorlar ve yüzünü Allah'ın rahmetine çeviriyorlar. Hangi vali bunu yaptırabilir? Hangi polis bunu yaptırabilir kardeşlerim? Hangi cezaevi bir insanı terbiye edebilir ki? Bugün salihler, evliyaullah bu ümmeti terbiye ediyor. Bu ümmeti Allah'a sevdiriyor. Allah'ı da bu ümmete sevdiriyorlar kardeşlerim. Şunu hepimiz iyi bilelim ki dostlar.
Ahir zamanda yeryüzünde ilim kalkacak, gidecek. Değil kitaplar kaybolacak. Öyle değil. Allah'ın Resulü bundan bahsetmiyor. Bir anda kitaplarınız yok olmayacak, bundan bahsetmiyor. Alimler vefat ede ede onların sahip oldukları ilimleri de alıp giderken bir bakacaklar ki artık muttakiler kalmamış, alimler kalmamış, sadatlar kalmamış. İşte kıyamet kopuyor kardeşlerim. Her vefat eden ilim ehli, alim yıllarca kardeşlerim bu ümmete hizmet ettiği ve ilim yolunda ışık tuttuğu o ilmiyle beraber gidiyor ve bir daha o ilme nail olmak bizim için nerede kardeşlerim? Adeta yıldızlara uzanacak kadar bir kuvvetimiz var mı ki o ilme uzanalım da alalım? Ama önceki erenler işte bu ilme sahiplerdir kardeşlerim. Allah Teala Azze ve Celle sadıklarla dari dünyada ve ahirette beraber olan kullarından eylesin. Sözümü şununla bitirirken muhterem kardeşlerim, kem min meşhurin fil ardi meçhulun fis sema, nice yeryüzünde meşhur olan insanlar vardır. Meşhur. İnsanlar onlara kadir kıymet verir. Ellerini bağlar. Onları alkışlar. Herkes onları tanır. İşte İstanbul'un valisi, Ankara'nın valisi, büyük şehrin belediye başkanı vesaire. Yeryüzünde meşhurdur. Ama meçhulun fis sema. Samada, arş-ı alada meçhuldür. Kimse onu tanımaz. Melekler onu tanımaz. Hiç kimsenin umrunda bile değil kardeşlerim. Nice yeryüzünde meşhur vardır insanlar ama arş-ı alada meleklerin katında, Allah'ın katında kıymetsizdir. Kimse ona itibar etmez. Melekler ona iltifat etmez kardeşlerim. Nice insanlar böyledir. Ama kem min meşhurin fil ardi ve kem min meçhulin fil ardi, nice insanlar yeryüzünde meçhuldür. Tanınmaz belki kardeşlerim. Bir camiye gittiğinizde bilmezsiniz o kişi kimdir. Ya da bir salih vardır, bir evliyaullah vardır bir yerde, bir köyde yaşıyordur. Kimse onu tanımaz. İnsanlar tarafından bilinmez. Şu sadatı tanıyor musun? Hayır. Şu alimi biliyor musun? Hayır derler kardeşlerim. Ama meşhurun fis sema, işte o sadatlar, o evliyalar arş-ı alada meşhurlar. Melekler onları tanır kardeşlerim. Onların yaptığı bir amel arş-ı alaya yükselir. Çünkü melekler onları tanıyor. İnsanlar tanımasa da ne olur kardeşlerim? Yeryüzünde meşhur, arş-ı alada meçhul. Yeryüzünde meçhuldür, bilinmiyor nice evliyalar, salihler. Ama arş-ı alada onlar meşhurdur. Allah o meşhur olanlardan eylesin inşallah. Allah Teala Sadat-ı Nakşibendiye'nin himmetinden, bereketinden bizleri ayırmasın inşallah.